Toprak olur. Ama cehenneme gidene göre çok büyük nimette.
Öyle mi?
Yok olmak ne demek? Biz yokken bir sıkıntı çekiyor muyduk? Geldik ne dertlere düştük.
Reenkarnasyon var mıdır hocam?
Yani tenasuh ervah o caiz değil.
Caiz değil.
Tenasü nasıl?
Tenasuh ervah yani reenkarnasyon.
Var mı?
Haram yok.
Ha yok, haram ha.
Tenasuh demek herkesin ruhu. O zaman aynı ruh. Birisi iyilik yapmış, birisi kötülük yapmış.
Evet.
Aynı ruh ceza mı çekecek, mükafat mı? Şimdi bu
Ama aynı ruh hep gelirse hep iyilik yapar. Aynı ruh hep gelirse kötülük yapar.
Allah bir bedene diyor ki
Her bedene bir ruh.
ennel necme azame şey diyor bela kadirin ala nüseviye benane parmak uçlarını yeniden yaratmaya kadirim. Bak hiç kimsenin parmak ucu bile birbirini tutmuyor, parmak izi meselesi çıkıyor. Ayette diyor ki parmak ucu oradan çıkıyor zaten diyor, parmak izi meselesini ayet o zaman demiş. Parmak uçlarını diyor düzelt, yeniden yapacağım diyor. E şimdi bu niye bir ruhu 10 kişiye için ya parmak ucunu değişik yapıyor da ruh gibi bir şey niye aynı 40 tane bedene bir ruhu soksun canım?
Ruhu niye yapsın?
O büyük bir palavra, bir de Allah
Şimdi
Hayır, tekamül için falan derler
muhafaza inkar.
bir bilim adam birisi dedi ki geçen gün
ya.
O ruhani alemde Evliyaullah'tan o tasarruf sahibi olanlar temessül eder. Hızır Aleyhisselam'ın gibi temessül eder. 40 yerde görünür. Öldükten sonra gelir yardım eder. Kıbrıs Harbi'nde bu zuhur etmiştir. Efendim uçakta gelmiştir. Yanlış harita verilmiş. Bombala şuraları buraları gelmiştir. Dur. Benim dediğim yeri bombalayacaksın. Bak neredesin sen? Veysel Karani mezarının soldan ikinci mezarım. Bunlar Kıbrıs Harbi'nde nerelerde anlatır? Allah Teala bu memlekete, bu millete, orduya çok yardım etti. Bu meseleler efendim misal alemindedir. Ama insan kılığında gelir. O ruh ama o beden yaşamıyor. O görüntü o bedende görüyorsun sen.
görüntü.
Rüyada gördüğün adam gibi ama geliyor sana konuşuyor. Nasıl rüyanda konuştuğunu duyuyorsun. Bu da geliyor alenen uyanıkken geliyor sana işte.
Hayal gibi.
Bu beden var. Mesul bir yeni bir beden değil bu. Misal alemini çözmeden bu işler çözülemiyor. Cebrail Aleyhisselam da insan kılığında geliyor ona bakarsan.
Halbuki 600 kanadı var.
İnsan diye bir şey, öyle bir insan yok ki.
Evet.